Ay ışığı eşliğinde yazıyorum sana bu mısraları. Öyle hüzün yüklüyüm ki hiçbir kalem anlatamaz, hiçbir insan anlayamaz neler yaşadığımı. Herkesi kendi gibi bilip güvenmekle başlıyormuş insanın ilk yanlışı. Hayat halkasına asılı bir zincir misaliydim. Yaptığım her hata gün geçtikçe bir parçamı kaybetmeme neden olmuştu. Ne ben insanları anlayabilmiştim, ne de onlar beni, ne de onlar beni. İstediğim, istediğim sırtımı dayayabileceğim sağlam bir duvardı. Ama tam da budur dediklerimin üstüme yıkılacaklarını nereden bilebilirdim ki? Her defasında, her defasında yeni bir enkaz altında kalmak ağır geldi. Bazen dayanacak gücüm kalmıyordu. Ama yine de direniyordum. Yine de direniyordum. Şu zifiri karanlığa eşlik etmek, yeryüzünde insanım diye yaşayan şeytanlara eşlik etmekten daha iyi olsa gerek. Şimdi geçmişin yükünü taşımaktan öyle yorgun düştüm ki gözlerimi kapatıp bir daha da açmayasım var. Gözlerimi kapatıp bir daha da açmayasım var. Açmayasım.